Merhaba sevgili öğrenciler, ben sınıf öğretmeni Zeynep Börklü. Türkçe dersinde konu çalışma sorularını beraber yapacağız. Bu çalışmamızda metin anlama soruları, 5N 1K soruları, sebep-sonuç ilişkileri, kısaltmalar, yazım kuralları ile ilgili sorularımız var. Sorularımızı çözmeye başlıyorum. Ama öncelikle bir metin okuyacağım. Çünkü bu metnimizle ilgili 3 tane cevaplamamız gereken sorumuz var. Metnimizi okumaya başlıyorum. Ünlü basketbolcu Hidayet Türkoğlu eşiyle birlikte Eminönü'nde geziyordu. Orada bağıra bağıra simit satan bir çocuk vardı. Basketbolcu birden durakladı. Sonra simitçiye yaklaştı. Simitin kaç para koç? Pardon, simitin kaça koç? 30 kuruş ağabey, çıtır çıtır. Tezgahta kaç simit var? Hepsini alırsam ne tutar? 80 desek 24, al sana 30 lira. Farz et ki hepsini aldım. Sağ ol ağabey, sağ ol. Basketbolcu 3 onluk çıkarıp simitçinin önüne bıraktı. Eşi şaşkındı. 3-5 adım yürümüşlerdi ki eşi Hidayet'e yaklaşıp fısıldadı. Hidayet, sen deli misin? Yo. Peki yemediğimiz simitlerin parasını neden verdin? Tablanın kenarı dikkatini çekti mi? Hayır. Baksan görecektin. Tahtaya bir isim kazınmıştı. Nasıl bir isim? Hidayet. Yoksa... Evet, eskiden o tezgah benimdi. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü sorularımızı metne göre yanıtlıyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Hidayet simitçinin bütün simitlerini niçin almıştır? Simit yemek istediği için değil. Eve götürmek istediği için değil. Fakir çocuklara dağıtmak için değil. Simitçi çocuğa destek olmak için. Kesinlikle aradığımız cevap D seçeneği. Hidayet simitçiye ne kadar ödeme yapmıştı çocuklar? Hemen bakıyoruz metnimize. Basketbolcu 3 onluk çıkarıp simitçinin önüne bıraktı. 3 onluk 30 lira yapıyor. Hemen cevaplarımıza bakalım. 30 kuruş diyor, hayır. 80 kuruş diyor, hayır. 30 lira, evet. 24 lira, hayır. Cevabımız C seçeneği. Bu metinde Hidayet Türkoğlu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Gelecekten korkmaktadır? Hayır. Geçmişinden utanmaktadır? Hayır. Çok cimridir? Hayır. Geçmişini unutmamıştır. Evet. Cevabımız D seçeneği.
Dördüncü sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? Bakalım. Havalar çok soğuk olmaya başladı. Burada havaların soğumaya başladığı ile ilgili bir bilgi var. Kış geldiğinden doğal gazı açtık. Doğal gazı açtık sonucumuz. Niçin açtık? Kış geldiğinden. Sebep. Demek ki burada var. Kış ayları soğuk ve karlı geçiyor. Bilgi vermiş bize. Kışın evde soba başında kestane pişirdik. Bu da olamaz. Cevabımız B seçeneği. Beşinci soruya geldik. Aşağıdakilerin hangisinde sebep-sonuç ifadesi vardır? Eski Türkler içinde en kalabalık boy Oğuzlardır. Burada bilgi var. Türkçemize sahip çıkalım. Çünkü dilimiz kimliğimizdir. Çocuklar, burada sebep sonuç var ama burada çünkü kelimesine dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü sebep sonuç cümlelerinde kullanıldığı zaman bizim önce sonucumuz sonra sebebimiz yer alır. Normal sebep sonuç cümlelerinde önce sebep sonra sonuç. Ama çünkü kullandığımızda önce sonuç sonra sebep yer alır. Türkçemize sahip çıkalım. Sonucumuz bu. Niçin sahip çıkalım? Çünkü dilimiz kimliğimiz, sebebimiz. Türkçe KKTC'nin resmi dilidir, bilgi vermiş. Mimar Sinan, mimarbaşı olduğu sürece birbirinden değişik konularla uğraştı. Bu da bilgi vermiş. Sebep sonuç yalnızca B seçeneğinde var. Devam ediyoruz. Yukarıdaki grafikte sembollerle gösterilmiş cümlelerin hangisinde sebep sonuç yoktur diyor. Hemen cümlelerimizi inceliyoruz. Keşke günler daha uzun olsa. Burada sebep sonuç yok. Piyangodan para çıkınca ev aldık. Ev almak sonuç. Niçin aldık? Piyangodan para çıkınca. Niçin almışlar? Para çıktığı için. Ekmek almak için fırına gitti. Fırına gitmek sonuç. Niçin gitti? Ekmek almak için. Sebep. İlkbaharın gelişiyle herkes mutlu oldu. Herkes mutlu oldu. Sonuç. Niçin? İlkbahar geldi çünkü. Bu durumda hangisi yıldızımız? B seçeneğinde.
Devam edelim. Sözcük grubunu aşağıdakilerin hangisiyle tamamlarsak sebep-sonuç ilişkisi bildirir? Perdeyi kapattım. Niçin sorusuna cevap bulmalıyım çocuklar. Bu benim sonucum çünkü. Niçin kapattım? Işık gözlerimi aldığından. Bu olabilir. Perdeyi kapattım. Niçin? Eve girince. Bu zamanı bildirir. Perdeyi kapattım. Niçin? Akşam. Bu da zamanı bildiriyor. Perdeyi kapattım. Niçin? Sessizce. Bu nasıl kapattığına cevap verir. Bu durumda cevabımız A seçeneği. Işık gözlerimi aldığından perdeyi kapattım. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Üşüyorum. Çünkü hava çok soğuk. Çünkü özel bir sözcüktü. Sebep sonuç ifadelerinden biridir. Çünkü'yü kullandığımız zaman önce sonuç, sonra sebep olur. Üşüyorum aslında sonuç. Niçin üşüyorum? Hava çok soğuk. Sebep. Yerleri yanlış kullanılmış. Yollar kaygan olduğu için kazalar oldu. Kazalar oldu sonuç. Niçin? Yollar kaygan. C'ye bakalım. Onu çok sevdiğimden üzmek istemiyorum. Üzmek istemiyorum sonuç. Niçin üzmek istemiyorum? Onu çok seviyorum. Sebep. Trafik sıkışık. Bu yüzden geç kalacağız. Burası sonuç. Geç kalacağız. Peki niçin? Sebebimiz ne? Trafik sıkışık. Bu yüzden. Üçünde sebep ve sonuç ifadeleri doğru yerlere yazılmış ama A seçeneğinde üşüyorum sonuç. Niçin? Çünkü havalar soğuk. Yanlış yazılan yer A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın kısaltması doğru verilmiştir? Bakın, Milli Eğitim Bakanlığı özel bir isim olmasına rağmen gelen eki kesme işaretiyle ayırmadık. Çünkü kurum ve kuruluş isimlerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz çocuklar. Bu bilgiyi de hatırlayalım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kısaltmasını soruyor. Ne demişti? Kurum ve kuruluş isimlerindeki kelimelerin baş harfi alınarak büyük harflerle yazılır demiştik kısaltması oluşturulurken. Yani aradığım kısaltma bu. Hangi seçenekte var? C seçeneğinde.
Gelelim 10. sorumuza. Bize bir alışveriş listesi verilmiş. Alışveriş listesinde alınması gereken domates ve biberlerin miktarını kısaltma olarak yazdığımızda hangi seçenek doğru olur? Ölçülerle ilgili kısaltmaları yaparken küçük harf kullanırdık. Kilogramın kısa yazılışını bulacağız. Ama küçük harf kısaltmalarında nokta konulur ama bu şekilde konulmaz. Bir de dünyaca kabul edilen ölçü birimi olduğu için kilogramda hiç kullanmıyoruz, eledik. Baş harf büyük olduğu için elendi. Her ikisi de büyük olduğu için elendi. Doğru seçeneğimiz D seçeneği. THY kısaltmasına getirilen ek, getirilen hangi ek doğru yazılmıştır? Büyük harf kısaltmalarında son harfe göre ek getirmemiz gerekiyordu. Y, N olmaz. Y, N olur. Bu olmaz. Y, D olmaz. Y, D olur. Bu da olmaz. T, H, Y, D. Aradığımız cevap C seçeneği. Aşağıdaki kısaltmalara gelen eklerden hangisi doğru yazılmıştır? Küçük harflerle yapılan kısaltmaları kelimelerin okunuşuna göre getiriyorduk. Kilogram din diyemeyiz. Kilogramdan olabilirdi. Bu olmaz. Büyük harflerde de son harfin okunuşuna göre ek getiriyorduk. M da olmaz. M D olur. Bu da olmaz. Santimetreyi aradığımız cevap bu. K'dan olmaz. K'den. T, D, K'den. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği. 13. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisinde Türkiye Cumhuriyeti sözcüğünün kısaltması doğru verilmiştir? Biliyorsunuz ülke isimlerinin içinde yer alan kelimelerin baş harfleri alınır ve büyük şekilde yazılırdı. Normalde büyük harf kısaltmalarında nokta koymayız ama Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltılmışı kalıplaşmış olduğu için mutlaka nokta koyuyoruz. Aradığımız cevap D seçeneğinde. Türk Dil Kurumu sözcüğünün kısaltması hangisinde doğru verilmiştir? Kurum adlarındaki kelimelerin ilk harflerini alıyoruz ve büyük harflerle yazıyoruz. Bakıyoruz hangi seçeneğimizde? Evet, burada da var ama nokta kullanılmaz. D seçeneğinde. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nerede sonu sorusunun yanıtı yoktur? Biz soruları yükleme sorarız çocuklar. Cümlemizin yüklemini oluşturan kelimelerin altını çizelim. Nerede oynuyorlar? Nerede oynuyorlar? Arka sokakta. Burada var.
Amcamla tarlada çalıştık. Nerede çalıştık? Tarlada. Cevabımız var. Balıklar akvaryumda yüzüyor. Nerede yüzüyor? Akvaryumda. Var. Yaren uçurtma uçurdu. Nerede uçurdu? Cevabımız yok. Bu durumda D seçeneği. 16. sorumuz. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere hangi sözcük gelirse niçin sorusunun yanıtı olur. Hemen yüklemimizin altını çizelim. Ozan gelmemiş. Niçin gelmemiş? Ozan bugün gelmemiş. Niçin'in cevabı değil. Ozan niçin gelmemiş? Ozan servisle gelmemiş. Bu da olamaz. Ozan niçin gelmemiş? Geç kaldığı için gelmemiş. Aradığımız cevap C seçeneği. Deneyelim. Ozan niçin gelmemiş? Ozan arkadaşlarıyla gelmemiş. Yine niçin sorusunun cevabını D seçeneğinde de bulamıyoruz. Gelelim 17. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yanında yazılı olan sorunun yanıtı yoktur? Yağmurdan sonra gökkuşağı çıktı. Niçin çıktı? Bilmiyoruz. Niçin çıktı belli değil. Bunun cevabını alamadık. Yıldızlar bu gece çok parlak. Nasıl parlak? Çok parlak. Cevabımız var. Haftaya kar yağacak. Ne zaman yağacak? Haftaya yağacak. Cevabımız var. Güneş bize yüzünü gösterdi. Kim gösterdi? Güneş gösterdi. Cevabımız var. A seçeneğimizde sorulan sorunun cevabını bulamıyoruz. Gelelim 18. sorumuza. Tablodaki numaralandırılmış dilimlerden hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Fransızca öğrenmek için özel ders alıyorum. Cümlemin baş harfi büyük yazılmış. Kelimelerin yazılışında herhangi bir hata yok. Buradaki hece bölmek için kullandığım kısa çizgi doğru yerde kullanılmış. Cümle sonunda nokta var. Burada herhangi bir hata yok. Gelelim ikinci cümlemize. Her pazar ailecek pikniğe gideriz. Cümlemin baş harfi büyük. Kelimelerin yazılışı ile ilgili herhangi bir hata yok. Cümle sonunda nokta var. İfadede de bir hata yok. Bu da doğru. Dün Amerika'dan döndük. Cümlemiz büyük harfle başlamış. Özel isim büyük harfle yazılmış. Büyük harfle başlayarak yazılmış. Özel isme gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış. Cümle sonuna nokta konulmuş. İfadeyle de ilgili herhangi bir problem yok. Bunu da doğru kabul ediyoruz. Türkiye 2. Dünya Savaşı'na girmedi. 2. Dünya Savaşı bir savaşın ismi. O yüzden D büyük olmalıydı. S büyük olmalıydı ve kesme işaretiyle ayırmalıydık. Bu durumda hatalı yazılan 4 numara, yani D seçeneğimiz.
Ahmet Bey yazım yanlışı olan ağacı budamak istiyor. Buna göre hangi ağacı budamalıdır? A seçeneğine bakalım. Buraklar bugün bize gelecekler. Baş harf büyük yazılmış, kelimelerin yazılışı ile ilgili bir hata yok, nokta konulmuş ama çocuklar özel isimlere gelen ekleri elbette kesme işaretiyle ayıracağız. Ama bazı özel ekler var. Onları biz özel isimlere gelse bile kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Bunlardan biri de çoğul eki. Buradaki lar da çoğul eklerimizden biri. O yüzden burada Buraklar şeklinde yazılmalıydı. Hatalı olan A seçeneği. Ama diğerlerini de incelemek istiyorum. Son yıllarda kitap satışları artmıştır. Cümlemizin baş harfi büyük, kelimelerin yazılışı ile ilgili bir hata yok, noktalama işaretimiz kullanılmış ve herhangi bir anlatım bozukluğu da yok. O yüzden bu doğru. Dünkü derste neler öğrendiniz? Cümlemizin baş harfi büyük, kelimelerin yazılışı ile ilgili herhangi bir hata yok. Soru cümlesi olduğu için soru işareti, anlatımda da herhangi bir ifade bozukluğu yok. Bu cümlemiz de doğru. Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğmuştur. Cümlenin baş harfi büyük, kelimelerin yazılışı ile ilgili herhangi bir hata yok. Özel isim büyük harfle başlamış, özel isme gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış, cümlemizin sonunda nokta konulmuş, ifadeyle anlatımla da ilgili herhangi bir sorun yok. O zaman bu da doğru. Cevabımız A. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.